Hayır, A V M'de A V M'yi biz bugün ne yaptık? Kapattık. Aslı, bizi unuttular değil mi?
Unuttuk. Unuttuk. Ay unuttular bizi.
<laughs>
Unutulduk.
Yalnız biz arabamızı bulamıyoruz.
Evet.
Aa, ne kadar sakin değil mi?
Böyle işte orada kaldı. Bakın her yer şu anda kapandı. Şu anda ben buldum.
Bak buralarda ışık falan vardı.
Şu anda arkadaşlar kapalı kaldı.
Bu arada arkadaşlar ışıkların açık olduğuna bakmayın. Bunlar geceler böyle aydınlansın diye açık.
Değil mi?
Evet, evet, kapalı.
Yoksa gerçekten kapalı yani. Buralara bakın. Kapalı bildiğin.
Hiç kimse yok. Bak biz buradan geldik, evet. Korktun mu?
Hayır.
Aslı. Şimdi seni burada yalnız bıraksak korkar mısın?
Evet. I'm just girl.
Evet, biz buradan gelmiştik değil mi?
Anne. Ela, ela, ela.
<laughs> Nihayet bulduk arabamızın yerini.
Evet.
Değil mi? Buradan gelmiştik, evet.
Bak orada. Ya bu.